Merhaba arkadaşlar. Oyun Time Off kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Robux almıştım ve Robux aldım, video çekmiştim. Ama maalesef videomuz silindi arkadaşlar. Başarısız oldu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar videoyu atamadık arkadaşlar. Ben de bugün sizlere Robux'ta aldıklarımı göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir kalpli, böyle bir tarafı açık bir tarafı kalpli böyle pantolonlu olan arkadaşlar pembiş bir pant aldım. Böyle bir tane aldım arkadaşlar. Bu çok tatlı. Sonra böyle arkadaşlar. Bu çok güzel yani. Ben bunu beğenerek aldım zaten. Bu da onun gibi aynı, çok güzel. Bunu aldım arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ben bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Böyle bir pantolon aldım. Bir de böyle dövmeli bir üst aldım arkadaşlar. Siirt'e geçerken şöyle bir üst aldım arkadaşlar. Sonra böyle bir üst aldım. Bunları beyaz, beyaz aldım. Böyle bir kolye aldım. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Böyle. Böyle. Bir de böyle arkadaşlar. Bunu aldım. Evet arkadaşlar. Bunları aldım. Bir de hayırdan, ay hayır diyorum. Böyle bir çanta aldım arkadaşlar. Bunda rengarenk rengarenk saç var arkadaşlar. Onu da kullanıyorum arkadaşlar. Skin, dur, hayır. Evet. Şu kardeşim aldı bunu. Bunu da kardeşim aldı. Bunu da ben aldım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Üstlerimizle bir tane kombin yapalım. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları şey yapalım. Bu saçı kullanacağım arkadaşlar. Bunu alıyorum. Evet. Çok güzel. Ama bir dakika. Evet, bu böyle güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzu like atmaya ve abone olmayı unutmayın. Çok seviniriz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bay bay.